Evet, merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle beraber Crash Bandicoot 4 It's About Time oynayacağız. Crash Bandicoot bildiğiniz üzere geçtiğimiz 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl <laughs> önce falan remaster edilmişti, remake yapılmıştı. Gerçi remaster miydi, remake miydi? Bu tartışılacak bir konu ama yeniden yapılmıştı, yeniden oynamıştık yeni görsellikle falan ve çok iyi bir oyundu. Zaten kanalda da konuşmuştuk. Ben acayip sevmiştim oyunu. Dördüncü oyun duyurulduğunda da ya bayağı heyecanlanmıştım ama oyun konsol exclusive'di, yani sadece PlayStation 4'te mi vardı? Yani konsoldaydı sadece, fiyatlar dolayısıyla hiç yani böyle gözümün önünden bile geçmedi oyun, o yüzden pek sallamadım ama PC'ye geldi. Çok iyi oldu, artık oynayabileceğiz. Hem 1080p 60 FPS oynayacağız hem de güzel olacak. Switch'e falan da çıkmış. Bu da harika bir şey. Crash Bandicoot'un dediğim gibi remaster'ını çok beğenmiştim. Bu da bakalım birazcık daha üstüne koyup daha da iyi olmuş diyorlar. Nasıl olmuş, nasıl bitmiş göreceğiz. İncelemesini yapar mıyım? Yapmam çünkü oynayamayacağım muhtemelen. Çıldırıp bırakacağım oyunu. Nasıl olacak, nasıl bitecek göreceğiz. İlk izlenimi yapalım bir bakalım ilk saatlerinin kontroller nasılmış. Gerçi ben birazcık baktım. O yüzden New Game demem lazımdı benim aslında, biliyor musunuz? Evet, ben şöyle bir yürüdüm. Gerçi ben hiç başlamadım ki şeye. Ben sadece profil açtım. Evet, problem yok. Sadece profil açıp hatta co-op oynamayı denedim.
Crash Bandicoot.
Selam Neo Cortex.
At last, I, the great Neo Cortex, have you right where I want.
Tabii tam karşına geldim, evet. Yakaladın beni şu an.
Now the final blow!
Yıllardır beceremediğin şeyi şimdi yap. Crash Bandicoot seviyorum. Güzel ya.
Hush, simpleton.
Kafası güzel. Planınız ne bu sefer? Zaman yolculuk falan var zaten. It's About Time demiş.
Face it, Entropy, it's going to fail.
Eski haritalar falan var.
Again!
Evet, yine kaybedeceksiniz abi, artık şunu öğrenin.
At least Uka Uka and I attempt to free us from this prison. I won't sit idly by and listen to your inane ramblings for another decade. You
Bir 10 yılda artık oturup saçma sapan işlerle uğraşmayacağım diyor. Artık olacak bu iş diyor. Kararlı bir kötü karakter ha. Hadi bakalım. Crash'i yenebilecek misiniz? Crash'i yenerler mi bilmem ama beni yeneceklerinden eminim. Gerçi geçen oyunda da böyle demiştim. Ben asla bu üçlemeyi bitiremem demiştim. Böyle 2-3 oturuşta falan 15 saatte falan bitirmiştim deli gibi. Hatta böyle kanalda da videosu var.
Leave him. He served his purpose.
En zor bölümü falan bitirmiştim ilk oyun remaster'ında. Oluyor arada böyle şeyler oluyor. Olacak böyle şeyler. Böyle şeyler olur. Ve yaşasın Crash Bandicoot. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım. Harbiden heyecanlıyım.
A great power has awoken.
Ya bizim abimiz. Crash'in hiç umurunda değil. Bir şey olmaz abi, zıplarız.
I fear it portends an event of reality-shattering proportions.
Bambu toplarız. Bambu değil. Ne o?
I feel it emanating from And sanity
Ne deniyor? Egzotik meyve toplar. Yine hayatımızı şey ederiz. Hadi Crash, haydi haydi kalk. 2 haftadır video atmıyormuşsun Crash. Hadi. Hadi uyan. İlla yeni bir oyunun çıkmasını bekleyecekmişiz. Haydi. Heh. Hell yes, bakalım. Ha dedim niye controller çalışmıyor dedim. Şimdi evet. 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 Yani D-pad'le oynayabiliyoruz. Ne oluyor lan? Evet, Crash rahat rahat hareket edebiliyor. Şurada bir easter egg vardı. Hehe. Aa, kol çok böyle bir haptic feedback yapmışlar. Değişik bir titreşim var aletin. Ya da bilmiyorum, belki de optimize olmadığı için oyunda problem çıkarabilir. Oho, hadi bakalım, şapkamızı taktık ve gitme zamanı. Hop. Oo evet, buna alışmak zor olacak ya. Bu arada analoglar falan bana acayip garip geliyor. Ben son 2 haftadır falan sadece Switch'te oyun oynadığım için. Hop, tamamdır. Show HUD. Ha, HUD çok önemli değil. Hop, tamamdır. Çift zıplamamız da var. Tamam, her şey olması gerektiği gibi güzel. Patlayalım mı TNT? Acaba ölüm animasyonları nasıl? Geçen oyunlarda çok güzeldi. Böyle çok epik bölümler var ama ya bu bilmiyorum nereye kadar gider. Geliyorum geliyorum. Hop. Onu patlatalım. Gel gel Aku Aku. Uku da hadi Uku da geliyor. <laughs> Güzel. Örümceğimiz. Seni ben... Oy. Bir daha. Bir daha. Gel gel hadi. Ha. Ama olmadı ki bu. Ha, okey. 100 tane de bir şey geliyor mu? Bu arada modern modda oynuyorum. Hani oyunu başlamadan önce size seçtiriyor ya. Checkpoint'ten başlıyorsunuz ve yani öldükten sonra ne bileyim oyunun ta en başında falan başlamıyorsunuz. Çünkü öyle bir sabrım yok benim. Madem o kadar yenilemişler bir işe yarasın değil mi? Hay Allah'ım. Zaten eski modda oynayacak olsam giderim eski oyun oynarım. Zaten bitirememişim. Çok da güzel oyundur. Ama kahır çekmeye gelmedik buraya. Yep, okey, boink. Bu arada şey çok güzel bir özellik. İsterseniz kapatabiliyorsunuz ama şu Crash Bandicoot'un düştüğü yerin bir ufak bir halkayla göstermişler. Çok önemli bir özellik. Çünkü bir önceki oyunda bir sürü insan şikayet etmiş dediğim gibi. Çok problem değildi ama bu tarz 3 boyutlu daha geniş ve analog kullanmanız gereken bölümlerde biraz daha önemli tabii. Ühü, mekana bak, Allah bunlar ne? Yani sürekli çiçek böcekle uğraşmayacağız herhalde. Oo, Sonic. Wee, wee, wee. Hadi bakalım. Boing. Boing. Hop.
Hop. Herhangi bir şekilde aksiyona giremiyorum şu an. Oo. İşin farklı bölümlerine geldik. Ver checkpoint abiciğim. Şöyle vurayım. Aa. Şurada bir... Onu ben nasıl alacağım? Orada bir şey saklandı ama... Aa. Bayağı yedim. Ay, hayır. Kırılmayın. Gerek yok. Gerek yok. Tamam. Checkpoint aldık. Bu ne? Bonus mu? Okey. Bu bonuslar çok gıcıktı önceki oyunlarda ya. Harbiden bayağı gıcıktı. Beceremiyordum. Sürekli çıldırıyordum sonra. Oraya nasıl gidebilirim? Ha, şöyle gidebilirdim. Neyse tamam. Ona gerek bile kalmadı. Okey. Ne? Güzel. Orijinaline bayağı sadık kalınarak yapılmış bir oyun olduğu söyleniyordu. Hakikaten öyle yani eski oyunlarda olan pek çok etmen şu anda da var gibi. Bu da aldık bu tutayı. Hiç hiç benimle uğraşma. Oyun güzel gözüküyor yani. Zaten grafik olarak ne bekliyorsunuz? Gerek yok. Mesela ışıklandırmalar güzel, animasyonlar güzel, her şey çok tatlı bir şekilde devam ediyor ya. Bunlar niye ölüm simgesi var? Niye ölüm simgesi var üstünde? He, tamam, basıncı üstüne şey oluyormuş. Yalnız oyunun tonu bir anda değişti. Hiç hoşuma gitmedi bu. Hiç hem de. Sevmem. Ama dur sen daha 5 dakika yeni başladık abicim. Dur yani. Da sanki bir önceki oyun daha bir rahattı kontrol etmesi. Alışkın olmadığım için mi bilmiyorum. Controller'a bile alışık değilim. Öyle bir faktör var. Hayır. Ama iyi oynarım. Ama iyi oynarım. Yani lütfen hakkımı yemeyin. Hiç beni uğraştırmayın. Tamam. Nasıl 102'de 104 ya? 2 tane de bende kalmasın ya. Nasıl böyle <laughs> iş olur? Evet. Level complete. Games and... Ha, bunları toplayarak skin falan alıyoruz değil mi? Okey, çok önemli değil ama klasik skin falan var böyle. Onu görmüştüm. Baya böyle şey gibi. Kutu falan hani PlayStation 1 grafikleriyle gözüküyorsunuz. Hoş şeyler. Ama çok da gerekli değil olsun. Sadece sağa sola zıplamamız yeterli. Hikayede var işte. Bir şeyler oluyor. Güzel şeyler bunlar. Crash yok öyle korkmak. Hadi bakalım evreni kurtaracağız. Daha direkt başladık. Sinematik falan girer diye düşünmüştüm ama olsun. Bu ne? Ha, 25'lik. Okey. Tamam, 25'lik veriyorsun. Ay! Woohoo! Tamam güzel. Ne olur oyun zorlaşmasın. Gudu da. Hop dodge. Kolaydı. Ya bu oyunda şeylerin olduğunu biliyorum. Böyle maskeler falan var. O maskelerle beraber farklı özellikleriniz falan oluyor. Zaten kapakta falan da var. Bakalım ne olacak merak ediyorum ya. Hop kaydık. Güzel. Hop hop. Vur vur. Dark Souls, Dark Souls. Dodge'layacaksınız. Ne oldu ya? Vurdu mu?
O ne öyle? Onu ben alayım ya. Bunları toplayınca bana elmas falan geliyor ya. Hop hop. Skinleri açmayı biraz takabilirim. Eğlenceli olur. Spin while standing still. Tamam. Hareket etmeden spin attık. Ulan aynı şeyi yaptık ya. Sorunlu musun abi? Spin while standing still. Tamam. Bunda neden olmadı? Allah Allah. Ben salağım herhalde. Whee! Çok güzel. Whee! Whee! Her şey güzel. O ne orada? Çok güzel parlıyor. Benim onu almam lazım ama alınmıyor mu o? Tamam, alakasız bir şey de olabilir. Ben dayanamadım. Parlayan şeyleri görünce böyle alasım geliyor. Belki de alınabilecek bir şeydi. Ben şimdi sana kayabilir miyim? Hop! Kayabiliyormuş. Ay, ne oluyor? Yani sanırım ilk maskemizi alacağız. Önce ben bonusuma gidip bonusumu alayım. Bonussuz olmaz. İyi, teşekkür ederim. Hop, boing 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 boing. While holding. He. Yo. While holding o. Tamam. O diyorum bu arada ama B, çaktırmayın. Bunları alacağım. Çünkü risk. Hop. Boing. Boing. Aa, aha. Oo, tutundu falan ha. Bak bunlar güzel mekanikler. Baya güzel mekanikler. Baya güzel mekanikler. Çok güzel mekanikler. Her şey çok güzel. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Al abi, al sen bunları. Bunlar bana lazım. Hop. Hayır. Hayır. Patlamam gerekiyordu ama. Yapacak bir şey yok. Buna gerek yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu oyun böyle bir oyun. Bu oyunda öleceksiniz. Daha Chapter 1'de ölmenin manası yok derseniz de var. Öleceksiniz. Yapacak bir şey yok. Olmaz. O olmaz. Olmaz. Hop. I'm standing still. Var mı problem? Yok. Okey. Ah, şu ya. Nasıl bir tane kutu kaçırabilirim ben ya? Ver abi ikinci. Ver abi. Ah, vermedi ikinci kutuyu. Şey, elması. Neyse, o da olur. Oh, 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 oh. Stres, stres. Stres, büyük stres altındayım.
Ha, geldi ikinci elmas. Aa, boss mu? Allah'ın cezası oyun. <laughs> Ya timingim o kadar kötü ki zamanlama yok yani. Bende zamanlama falan yok. Bir de modern oynayacağız. Retro oynayacağız. Aa, çok kötü. Çok kötü. Tam bu 5 yıl önceki YouTuber'ların oyunu bu. Her öldüğünde biber yeme challenge yapmam lazım bunun için. Anlamadım ki tam olarak pattern'ünü oturtamadım kafamda. Toplayacağım ki hepsini. Oo, TNT'ymiş bunlar. Gözükmüyorlar da. Selam hocam. Dünyayı kurtarmalıyız. Merhabalar. Tak onu, tak yüzüne tak. Gerçi onu yüzüne takmayacaksın. <laughs> Sürekli bir düşücü var oyunda. Evet. Merhabalar. Seni kullanıp değişik... Oba, ne oluyor? Hayır, taştan kaçmak yerine bunlardan mı kaçacağız? <laughs> Mimikler çok güzel ya. Tıt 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 tıt. Hadi koş koş. Koş, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen o kadar yuvarlanan taşlardan... Aa, bir şeyler geliyor. O mavi şeyden kaçabilir miyim yoksa? Bilmiyorum ki. Aa, gelme yaratık, gelme. İyi, kolaydı. Kurtuldum. Tabii ki kurtulmadım ama. <laughs> Yok yok, bir şey yok. Ah, kutu kaçırdım. Neyse, kutu kaçar. Kutuyu dert etmeyelim. Hop, gel bakalım. Gel sen de. Çok güzel. Uf, yalnız tamamen şansa atladım. Orada ip mip olduğunu hiç düşünmemiştim. Evet, gelmeye devam ediyoruz o zaman. Hiç sıkıntı yok. Vur abi vur. Hiçbir şey olmayacak. Hop hop hop. Bunları almazsam içimde kalır. Geliyor, kafasını soktu, ısıracak. Evet, tamam. Ha, bu sefer kurtulduk. Ya nasıl 6? Hadi 6 kutu tamam. 6 kutu kabul edilebilir. Biraz çokmuş ama 2 kutu biraz. Az önce kurt korkuyordum, bağırıyordun. Yazık olmadı mı? 3 max. He, max pardon, söylemedim. Demek ölme sayınıza göre de elmas alıyorsunuz. Ya aslında ölmezdim de biraz aptallık ettim. Tamam, bir sonraki bölümde ölmüyorum. Bak bunu yazdım. Bunu siz de not edebilirsiniz.
No, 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 no way. Not in a million years.
Olduğu kadar. Evet, kafamız yere gömçürdü.
Get him off, get him off, get him off.
Aa.
Crash, who is that?
Vallahi ben de bilmiyorum ya. Bir yerden bulduk işte.
Quantum Mask has returned.
Quantum Max. Oo, Quantum Max döndüyse o zaman.
How's it go? Is that a quantum rift?
Oo, Quantum şeysi.
It appears to be a door between dimensions.
Ne diyor ona?
Yes,
Yes, the kind we keep shut. We have to go through, find my siblings, and fix this before some putz with a big evil plan and a bigger ego does something monumentally stupid.
Aynı ben de böyle izliyorum şu an. Olaya bak. Abi sen ne yapıyorsun?
Uka Uka unknowingly paved the way for our bright future. Once my rift generator is complete, over all of time and space will be within our grasp.
Ay, bence Doktor Neo işimizi çözer. Aynen öyle. Al abi uçan gemine bin ve bizi yok et.
N. Gin, N. Brio, you had some little projects you wanted to tell me about?
Tabi. Hadi bakalım.
And my potion will make me and them unstoppable.
Right, yeah, fine, sure. Have fun with your ray guns or whatever.
Durdurulamaz yapacak Bunları zaten gördük biz. Geçen oyunda bunları teker teker yedik.
Hasten your steps. By my calculations, our enemies are already moving against us.
Öyle abi. Sen ne kadar zeki bir karaktersin ama muhtemelen çok çabuk öleceksin.
Will prevail.
Yok öyle bir şey olmayacak ama evet, bir tık daha kaliteli bir karakter. Dimensional map. <laughs> Diyarlar arası harita. Hadi bakalım. Nasıl bir yer? Bölüm seçme yerine mi gideceğiz yani? Crash Bandicoot 1'deki gibi falan. Loading screen'ler güzel. Ha, PlayStation 5'e de upgrade etmişler. Oyunu remaster etmişler. Upgrade etmişler diyorum. Çok güzel gözüküyor oyun. PlayStation 5'i olanlar oynasın çünkü başka oyununuz yok. <laughs> Kötü. Tamam, excellent. Hadi bakalım. Gel artık sen benlesin değil mi? Mavi kafa. Neydi ismini unuttum. Oo, yarık açıldı. Ha, başka bir dünya. Evet, tamam anladım. Bölge bölge ilerliyoruz. Her bölgenin sonunda da maske alacağız. Ki o maskeler de en sonunda tabii tükenecek. 3-4 tane falan vardır. Sonra da bosslarla falan. Ha, şurayı yaptık. Sonra buraya geldik. Tamam. Buralara animasyon <laughs> eklemişler. Hoş. Hadi bakalım bir playleyelim. Birazcık daha oynayalım. Sonra bitiririz. Çok uzatmaya gerek yok. O seri falan yapmam böyle bir oyun. Çünkü görüyorsunuz ne kadar <laughs> kötü oynadığımı. Ben bunu kendi başıma bitirmeye çalışacağım. Umarım bitirebilirim. Geldik mi? Direkt başlıyor muyuz? Konuşacak mıyız? Beni kullan falan diyecek misin?
So, we need the other masks to close the rifts?
Evet.
Correct. Now, my brother Akano is around here somewhere.
Bunları kapamak için maskeler lazım. Alırız maskeleri.
Welcome to the show.
Kardeşin. Oo, boss'u bu. Ha, merhaba. Aldın mı? Yaptın mı kendi aletlerini?
Behold the aforementioned putz.
Don't worry. We have a thing where we fight, he loses. It's a well-established dynamic.
Not this time. I've got a backstage pass for you to get up close and personal with my weapon of mass percussion. Come ready to rock.
Peki. Hadi bakalım. Haydi rastgele. Şurada sanki kutu gördüm ama yokmuş. Ne oluyor? Oo, Iron Man oldum. Dıt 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 dıt. Heh, RT or. <laughs> Güzel bir özellik. Evet, burada basic'leri öğreniyoruz tabii kutularla beraber. Ben çok düşerim buna. Benim beynim kaldırmaz ki bunu.
Kaldırmaz. Vallahi kaldırmaz. Benim şu an durdu. Tam şu an durdu, şu an hissetmiyorum beynimi. Neyse deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi problem şu. Şimdi bunu böyle yaptım, bu geldi. Bunu böyle yaptım. Boink. Tamam. Şu an çok basit şu an. Her şey çok basit. Gördünüz mü be? Ben böyle bir insanım işte. Yetmiyor, yetmiyor. Yetmiyor. Yok. Yok. Yetmiyor. Vallahi yetmiyor. Kalıyor böyle, böyle duruyor diyor. O nasıl bir yere geldik? Aman aman diyor. Pıtı pıtı. Tamam. Merhaba yengeç. Düşmansın değil mi sen? Ha, ben de bekliyorum böyle aşağı inecek diye. Ha, maskelerin sesleri de farklı. Pıtı pıtı, pıtı pıtı pıtı. Hadi gel. Ne oluyor? Oy. Bu oyun çok acımasız. Bu oyun çok acımasız. Bu oyun yani of. Bu oyun bitmez. Bu oyun harbiden bitmez. Bir önceki oyunda bitirmem şanstı zaten. Bir de değdiğin gibi ölüyorsun ya. Oo, bir de kırılıyor bunlar. Ha, okey. O bana lazım değil ama yine de alayım. Sen de gel. Tamamdır. Nitro da canımı yakıyor ki. Allah'ım yarabbim, kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Harbiden kafayı yiyeceğim yani, az kaldı. Bakalım bunu kaç öldürmede bitireceğiz. Kaç ölümde bitireceğiz. Bu çok zor bir oyun. Bunu beğenmedim ben. Bunu hiç beğenmedim ben. Yetişmiyor. Beynim yetişmiyor. Harbiden baya böyle oynayamıyorum şu an bu oyunu. Şu an aranızda Crash Bandicoot'u böyle deli gibi oynayıp bitirmiş olanlar çıldırıyor biliyorum ama ben oynayamıyorum. Harbiden oynayamıyorum. Harbiden oynanmıyor yani. Şuna bak. Ya daha ilk bölümden ben nefret ediyorum. Bekle ilerle, bekle ilerle. Bundan nefret ediyorum ben ya böyle. Ya ben sevmedim şu an bu oyunu, sevmedim ya. Bayağı sevmedim şu an bu oyunu. Ya bekle ilerle niye yapıyorsun? Biraz yetenek konuştursana, o kadar güzel yeteneğin var. Ben niye bekleyip ilerlemek zorundayım? İstemiyorum bekleyip ilerlemek. Heh, sinir kustuğuma göre biraz devam edebilirim. Bir de retro modunda oynayacağız ha. Oldu canım, oldu. İyice kafayı yiyelim değil mi? İkisi de lazım değil. Hiç hayır, hayır, basmana gerek yok. Ya orada bastım çünkü merak ediyordum acaba ne yok olacak diye. Fazla merak zararlıdır arkadaşlar. Bunlar... Hayır, oraya gitmek istemedim, lanet olası oyun. <laughs> Niye bana bunu yapıyorsun? B mi? Ha, bir de bu var. Hayır. Hayır hayır hayır, ne olur öldürme beni. Gerek yok.
Neyse en azından gitmek istediğim yere gidebileceğim. Heh. Tabii öyle yaparsan o iş olmaz ki. Neyse öleceğim bir daha, <laughs> sıkıntı yok. Ay. Tamamdır. Hop. Yani onlar tabii can toplamadığımız için çok bir anlam yok ama slam yaparsam oraya ne yaşarız biliyor musun? Oyun yani. Yok oluruz. Ben yapmayacağım öyle bir şey. Teşekkür ediyorum. Of aman dur. D-pad'le oynayayım biraz. Hadi bakayım biraz D-pad deneyeyim. D-pad deneyeyim dedim. Whee. Okay. Whee. Okay. Whee. Ha, bunun için gerekliymiş demek ki. Hop, hop. Abi bir bonusumuz var ya. Evet bir bonusumuz var. Panda dur 2 dakika. Bonusumuz var. Hayır yine mi ya? Gel. Ha, bunu her istediğimiz yerde kullanamıyor muyuz? Anlamadım ki tam olarak. Ne olacak? 5. Okey. Lan. Ah! Çok kötü her şey. Acayip kötü her şey. Niye böyle bu oyun? Niye? Niye yani? Tamam. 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 Ben devam ediyorum arkadaşlar. Yoksa bu video bitmeyecek. Harbiden video bitmeyecek. Yok. Şimdi birazcık. Hayır, oraya gitmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, bu oyun çok güzel bir oyun. Harbiden çok çok iyi bir oyun. Yani ama ben oynayamıyorum. Harbiden oynayamıyorum yani. İyi ki bu oyunu konsollara falan satın alma gibi bir şey yapmamışım.
Çünkü ben çok zor bir oyun. Harbiden hani demişler ki Crash Bandicoot zor bir oyun. Ama sanki önceki oyunları biraz geri kafalıydı ve tam olarak istediğimiz şey olmamış. Yani iyi bir sonuç yokmuş ortada. Demişler ki biz ağzına tükürelim oyunun. Yani Naughty Dog'un elinden çıkmadığı çok belli. Bu oyunun Naughty Dog'un elinden çıkmadığı çok belli. Orijinaline sadık kalınmış. Doğru. Pek çok şey güzel. Mizah, işte grafikler, mekanikler falan. Yani çok böyle uçmamışlar ama bölüm tasarımları çok böyle bir ne bileyim daha kaç 3 bölüm oynadım abi, sakin yani. Bir, en azından bir dünya iki dünya ilerleyelim. Yani daha ikinci dünyanın birinci bölümünden bekle dur bekle dur, onu aç bunu kapa. Ben bittim ki bunun da tepeli aşağı yürümeleri var. Oradan bir şeyler zaman durdurması falan var. Ben oynamaya çalışacağım. Bakalım ne olacak ne bitecek. Bitirebilirsem oynadım bitirdim ya da bilmiyorum. Bitirebilirsem inceleme yaparım buna ya. Bu manyak bir şey. Bilmiyorum arkadaşlar, oyun güzel. Biliyorum çıldırdınız izlerken, dediniz böyle mi oynanır bu oyun? Bu oyun çok kaliteli falan dediniz ama ben de bir yere kadar bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.